Bebek'te Serenay Sarıkaya izdihamı fotoğraf çektirmekten yoruldu.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda.
Aile dizisinin yıldızı Serenay Sarıkaya'yı Bebek'te görüntülüyoruz.
Nasılsınız Serenay Hanım, ne yapıyorsunuz?
İyi, iyi, sağ ol. İyiyim, gayet iyiyim. Sizde ne var ne yok?
Oyunu kullandığı okul çıkışı sorularımızı yanıtlayan Sarıkaya dizinin başarısını değerlendirdi.
Güzel gidiyor, çok şükür ya. Her şey yolunda. Güzel gidiyor. Mutluyuz.
Ee, sezon finali, yaz tatili.
Son... Evet, sezon finaline son iki bölüm kaldı. Çalışıyoruz.
Aslan ben seni bırakıp nasıl gideyim ya?
Lütfen git.
Sarıkaya bu yaz projeleri olduğu için tatil planı yapamadığını dile getirdi.
Tatil planları?
Tatil planı yok. Çalışacağım bu sene. Kestik.
Sorularımızı yanıtlayan Serenay Sarıkaya ile röportajımız hayranlarının yoğun ilgisi nedeniyle.
En güzel kadınsınız bence. Ay. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Beklettim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Öte yandan Serenay Sarıkaya'nın oyunu kullanmak için geldiği kıyafet kombininin fiyatı ise dudak uçuklattı. Güzel oyuncunun elbisesi üç bin T L, çantası yetmiş yedi bin üç yüz kırk üç T L, botunun ise yirmi beş bin üç yüz elli üç T L olduğu öğrenilirken kıyafet kombininin toplamda ise yüz altı bin Türk Lirası olduğu ortaya çıktı.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle.